Herkese merhaba. Bugün 6 Haziran Perşembe. Son Fransızca kursuma giriyorum. İkinci bir sınava tabi tutuluyorum. 50 saati bitirdiğimde bir sınav oldum. Yazılı bir sınavdı. Ayrıca dinleme ve cevap verme de vardı. Okuyup cevap verme vardı. Onunla ilgili zaten bir video oluşturmuştum. Bugünkü test bana da zaten çok sürpriz oldu. Okuma, yazma, dinleme dışında öğretmenle birebir iletişim vardı. Öğretmen böyle bir resmi kurumda görevliymiş gibi takıldı. Bana sorular sordu. Benden cevaplar bekledi. Uzun, yani 2 dakika ve 4 dakika iletişimde kalmamız gerekiyormuş. Onları yaptık. O sorular zordu. Yani ben düşünüyorum da bizim sınıfta o sorulara cevap verecek kapasitede insan yok. Daha bir sene gelmeleri gerekiyor ki o seviyeye ulaşabilsinler. Öğretmen de zaten aynı şeyi düşünüyor. Entegrasyon eğitiminden de bahsedeyim. 4 tane eğitim veriliyor. 3 eğitiminin tarihini OFII belirliyor. 4. eğitimde 3. derste belirleniyormuş. OFII entegrasyon eğitiminin ilk 2 dersinde sağlık, eğitim, ebeveynlik gibi konular işlendi. Bunların hep ayrıca Fransa'nın sembolleri, bunlardan bahsedildi. Yani yasal olan şeylerden, yasal olmayan şeylerden bahsedildi. Haklarımızdan bahsedildi. Bunların hepsini ben not aldım. Zaten Türkçe tercüman var Türkler için. Diğerleri çok iyi Fransızca biliyorlar. Size de tavsiyem not almanız. Çünkü ilk derste mesela araştırma ödevi olarak bize Fransız sembollerini verdi. Bize düşen <laughs> horozlu, Galya horozu araştırdım ve Türkleri temsilen ben konuştum. İkinci derste de bir önceki derste aldığımız notlarla ilgili bir şeyler sordu. Ve aldığım notlardan özetle bir paylaşım yaptım. Yine konuşmacı bendim. Bakalım üçüncü derste ne olacak? Bize bir tane belge verdiler. O belgeyi doldurmamız gerekiyormuş. Yani 3 tane aktivite yazmamız gerekiyor. Buraya geldiğimizden beri ve kursa, entegrasyon eğitimine girdiğimizden beri yaptığımız 3 yeni aktiviteyi istiyor. Fransızca yazacağız ve tarihte atacağız. Teyit etmek için bize sorular soracak gibi gibi bir şeyler var. Arkadaşım geldi, şimdi onun yanına geçiyorum. Orada anlatılan her şeyi not almanız gerekiyor. Çünkü bir sonraki derste bir konu veriyor anlatmış olduğu bilgilerle ilgili ve siz özet bir bilgi aktarmak zorunda kalıyorsunuz. Allah'tan ki bizde Türkçe tercüman var. Türkçe derdinizi anlatıp tercüme ettirebilirsiniz. Diğerleri Fransızca not tutup Fransızca konuşmak zorundalar. Bu arada teste tabi tutulmayacağız entegrasyon eğitimi için. Fakat söylenene göre 2026 senesinde durum değişecekmiş. Entegrasyon eğitiminden de teste tabi tutulacakmış insanlar.
Yani 2026'ya kadar Fransa'ya gelmeye bakın derim. Sena geldi. Devam edeceğim. Kursum bitti Julia.
Evet.
Şimdi onu kutlamak için pizzacıya gidiyoruz. Julia ile pizza yiyeceğiz.
Evet.
Baban nerede Julia?
Babam Kore'de.
Evet, Mustafa da Kore'ye gitti. 10 gün, 10 gün sonra, 9 gün sonra gelecek. O bu anı kaçırdı.
Doğru.
Biz Julia ile kutlayacağız. <laughs>
Bugün ne günü? Annemin kursu bitirme.
Mezun olma günü. <laughs> Ofi'den mezun olma günü.
Mezun oluyor yani.
Allah herkesi <laughs> kurtarsın ne diyeyim. <laughs> 9 aylık olduğunda hani çocuk da olsun. Allah bir çırpıda kurtarsın derler ya. O misal. Patates kızartması yiyorlar. <laughs> Şaka gibiler. Alın bakalım yiyin çocuklarım. Evet, Fransızca kursum bitti. Kaldı 2 gün entegrasyon eğitimi. Onu da tamamladığımda bir video daha oluştururum ve sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.